Merhaba, bugün sana merakla beklediğim bir oyun olan Path of Exile ikinin erken erişim hakkındaki düşüncelerimden bahsetmek istedim. Öncelikle söylemek istediğim şey, bu video rehber niteliği olan ya da mekaniklere detaylı bir şekilde değineceğim bir video değil. Eğer beklentim bu tarz bir şey görmekse şimdiden uyarmak istedim çünkü zamanını çalmak istemem. Hazır oyun çıkmamışken sohbet eder gibi aklımdaki şeylerden bahsedeceğim. Bunları da mümkünse bir tutam tuzla al. Derler ya, take it with a grain of salt. Yani konuşuyorum ama çok güvenme bro hani. Uyduruyor olabilirim, haberin olsun diye. <laughs> Varsayım hepsi bunların. Bu oyun hakkında duyduklarım ve gördüklerim sonrasında çıkışı ile R P G janrasında tıpkı Elden Ring'in ve Baldur's Gate üçün kendi tarzlarında yaptığı gibi yeni bir çağ açacağını kolayca söyleyebiliriz. Bu oyunlarla ilgili en enteresan şeylerden bir tanesi kendi türleriyle ilgisi olmayan insanları bile kendi tarzlarına çekebilmeleriydi. Aynı durum yüzde bir milyon ihtimalle Path of Exile iki için de geçerli olacaktır. Oyunun ne kadar iyi göründüğünü ve ne kadar içerik barındırdığını düşündüğünde bu olay kaçınılmaz bir şey. Orijinal Exile oyuncuları, Diablo'cular, hayatlarında hiç R P G oynamamış insanlar, LoL'cular, M M O'cular ve sayamadığım bir sürü topluluk. Tahmin ettiğin üzere bu kadar çorba bir kitle bir arada olduğunda birçok konuda fikir ayrılıkları yaşanabilir. Tabi bu insanların birlikte güzel vakit geçiremeyeceği anlamına da gelmiyor. Orijinal oyundaki insanlar sanırım yaş olarak benden daha büyükler ve bu oyunu ciddiye alıyorlar. Genelde başka oyuncularla fazla etkileşime girmesem de bu aklımda tutacağım bir şey. Çünkü bu oyunda işler farklı olabilir ve benden büyük birini haklı olsam dahi gücendirmek istemem. Bu sadece kötü hissettirir. Öte yandan ilk oyuna binlerce saatini vermiş insanlar da yeni gelen oyuncularda tuhaf buldukları bazı şeylere sabır göstermek zorunda kalabilirler. Çevremde böyle biri yok fakat bunlar olabilecek şeyler. Her insanın farklı zihin setine sahip olduğunu unutmazsan belki oyundan daha çok keyif alırsın. Sonuçta hepimiz günün sonunda biraz eğlenmek ve stres atmak için bu oyunu oynayacağız. Bu arada Path of Exile ikinin orijinal oyuna kıyasla yeni oyuncular için daha kolay bir deneyim sunacağı söylendi. Bu geliştiricilerin net bir şekilde özen gösterdiği ve altını çizdiği bir konu. Benim buradan anladığım mekaniklerin güzel bir şekilde açıklandığı ve eğer tercih edersen bu sayede bir build guide bakmadan veya dışarıdan yardıma ihtiyaç duymadan oyunu rahatça oynayabileceğin. Yoksa dümdüz kolaylaştırdıklarını falan düşünmüyorum. Çünkü oyunun gameplay kısmına baktığımda türündeki diğer oyunlardan daha zor ve oldukça dinamik görünüyor. Bu arada dipnot girmek istiyorum. Eğer her şeyi bir kenara fırlatsak bile oyunu sadece combat'ı için denemeye değer. Neyse, Combat, Diablo, Grim Dawn, Last Epoch gibi oyunlardan daha karmaşık göründüğü için buradan yeni oyuncular için yapılan kolaylığın karakter gelişimi ve mekaniklerin daha pratik hale getirilmesi üzerine yapıldığını varsayıyorum. Tabi muhtemelen bu söylediklerim de eğer bir dil engelin yoksa geçerli olacaktır. Bu benim ve birçok arkadaşımın sıkça unuttuğu bir konu. Belki birkaç saniyede çözdüğüm ve senin için basit olan bir şey başkası için uğraş gerektirebilir. Bunlar gayet normal şeyler ve insanlar bu tarz konularda her zaman birbirine yardımcı olurlar.
Yani bana sorarsan oyunda Türkçe olmadığı için gözünü korkutmana pek gerek yok. Aynı şekilde toksik veteranlar konusunda da gözün korkmasın. Muhtemelen ben bilmem kaç saat oynadım, hepiniz akılsızsınız diyen insanlar çıkacaktır. Bu tarz şeylere de fazla takılmaya gerek yok. Sonuçta bu insanlar gerçek hayatta kafa dengi olabiliyorlar ve kimsenin kalbini kırdığına değmez. Zaten karşılaşacağım bin kişi arasından muhtemelen iki üç tane böyle arkadaş çıkar. Bilirsin, her oyunda var. Düşünsene, LoL oynayanlar ne yapsın? Adamlar her maçta ayrı bir şok yaşıyorlar. Normalde bin kişiden iki üç tane geliyor dedim ya. LoL'de on kişiden on beş tane geliyor böyle. <laughs> Neyse, zaten Exile kitlesi fikrimce epey yardımsever, sıcakkanlı ve sohbet etmesi keyifli insanlardan oluşuyor. Belki de benim şansım öyle denk geldi. Unutmadan söylemek istediğim bir diğer şey de, eğer oyun açılır açılmaz başlarız, arkadaşlarımızla tüm planlarımızı iptal ettik ve çıkışı bekliyoruz gibi bir düşüncem varsa, bu kadar ilgi gören oyunlar ilk günlerinde en azından benim deneyimlerime göre pek iyi gitmiyorlar. Gerçi Grinding Gear Games oyuna karşı olan ilginin farkında ve bir milyon oyuncuya kadar hazırız tarzı bir açıklama yaptı. Yani umarım oyun bu sayede harika bir çıkış yapar ve server tarafında bir sorun yaşanmaz. Fakat yine de kendini çok heyecanlandırıp hayal kırıklığına uğramana da gerek yok. Ben garanti olsun diye aklımdan ilk üç günü sildim çünkü bir sorun olup olmayacağını bir türlü kestiremiyorum. Bunun dışında biraz da sınıflar ve oynanışla ilgili konuşmak istiyorum. Açıkçası bir oyunda daha önce sınıf seçmek konusunda hiç bu kadar zorlanmamıştım. Bunun sebebi endgame'in çok dolu olması ve seçeceğim karakterle epey vakit geçirecek olmam. Daha önceden oynadığım A R P G'lerin hiçbirinde bir karaktere bağlanıp onu hardcore oynadığım olmadı. Bunun sebebi de kilit bir noktadan sonra oyunların sadece stat check gibi hissettirmeleriydi. Yani oyun aynı şeyleri yapıp istatistikleri ve sayılarını arttırmakla ilgili oluyordu ki aynı şeyleri daha hızlı yapabilesin. Bu kendi adıma oldukça sıkıcı bulduğum bir sistem. Fakat Path of Exile ikiye baktığımda oynanış oldukça keyifli görünüyor. Bu tarz bir şey olsa bile combat'ın keyifli olması sayesinde buna pek takılacağımı düşünmüyorum. Bu yüzden seçeceğim karakter üzerinde dikkatlice düşünmek istedim. Şu anda net olmasa da aklımda Monk oynamak var ve yapacağım build'i kafamda az çok canlandırdım. Ascendancy olarak Acolyte of Shaula benim geleneksel agresif tank oyun tarzıma çok uygun. Shaula's Gift, Ravenous Doubt, Mind Over Matter, Consuming Questions ve Embrace the Darkness gibi pasifler de gözüme oldukça iyi göründü. Basitçe açıklamam gerekirse kaosa karşı dayanıklılık, hasar verdiğimde mana emmemi sağlayan bir pasif, canımdan aldığım hasarın yüzde kırkını kesip bunu mana ile tanklamamı sağlayan bir pasif, verdiğim hasarla manamın yanında enerji kalkanımı da yenileyen bir pasif, Spirit'i tamamen kaldırıp ki bu bayağı dandik bir seçenek olabilir, başka bir savunma katmanı olarak kullanacağım Darkness'a yüz ekstra kapasite ekleyen bir pasif. Yani aldığım hasar ilk önce Darkness'a, oradan sürekli yenilediğim enerji kalkanına, oradan da yüzde altmışı canı, yüzde kırkı manama dağılacak şekilde bana işleyecek. Eğer mana kısmını dengeli ayarlayabilirsem sanırım bu tarz bir build oynanabilir. Ama bu konuda bana güvenme, ben Path of Exile biri de çok fazla oynamadım. Sadece eğlence için kafamda canlandırmaya çalışıyorum.
Bir şey bildiğimden falan değil yani. Eğer bir önerim varsa benimle paylaşmandan da mutluluk duyarım. Bu tarz şeyleri öğrenmeyi ve dinlemeyi oldukça seviyorum. Belki endgame'e ulaşmadan önce dayanamayıp diğer sınıfları da denerim. Mesela benim en az merak ettiğim sınıf Ranger. Fakat zehirle veya buzla denesem acaba nasıl olur diyerek ona bile aklım kayıyor. Zaten muhtemelen yarış mentalitesinde olmayan birçok kişi birçok karakterle takılıp oyunun iyice tadını çıkartmaya çalışacaktır. Her karakteri denemek istememdeki asıl sebeplerden biri de daha önce hiçbir R P G'yi W A S D tuşlarıyla oynamamış olmam. Yani her sınıf dışarıdan baktığında muhteşem görünse de yeni hareket sistemiyle oynarken hangilerinin daha eğlenceli olacağını pek kestiremiyorum. Bu arada oyunun gamepad'le de çok keyifli olduğunu duydum. Yani duruma göre hem klavyeyle hem de gamepad'le oynamak için ayrı farklı karakterler açabilirim. Bu konuda pek net değilim. Fark ettiysen konuşurken daha önce hiç yapmadığım bazı şeylerden bahsedip duruyorum. Bence Path of Exile ikinin büyüsü de burada yatıyor. Hem bu kadar geniş bir kitleye hitap edip hem de bu kadar yenilikçi şeyler sunmak nereden bakarsan bak muhteşem bir hareket. Başlangıçta oyuna ilkokul arkadaşlarım, lise arkadaşlarım ve bir izleyicimle başlamayı planladık. Mümkün olduğunca yanımda birileriyle oynamak niyetindeyim çünkü bu tarz oyunların en sevdiğim kısmı öğrenme kısmı oluyor. Yanımda başka sınıflar oynayan biriyle muhtemelen daha dolu ve keyifli bir şekilde oyunu öğrenebiliriz. Bilirsin, farklı bakış açıları için yakın mesafe karakterleri ve uzaktan dövüşen karakterler bosslarda nasıl hissettiriyorlar? Mobil bir karakteri oynamak sanki bir karakteri oynamaya kıyasla ne kadar dikkat gerektiriyor? Summoner oynarken ekranda ne olup bittiğini görebilen var mı? Bunlar benim epey merak ettiğim şeyler. Eğer solo bir oyuncu değilsen belki bir noktada seninle karşılaşıp birlikte bile oynayabiliriz. Neyse, daha da uzatmadan bugün Path of Exile iki ile ilgili içimden geçenleri seninle paylaşmak istedim. Umarım izlerken keyif almışsındır. Eğer hala benimleysen bir aboneliğini alırım. Bir sonraki videoya kadar kendine iyi bak. Hoşça kal.